Bugünkü videomuzda zenginlerin bildiği ancak fakirlerin bilmediği 9 para kuralından konuşacağız. Eğer siz de parayı nasıl daha iyi yönetebileceğinizi ve finansal özgürlüğe nasıl ulaşabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız bu video tam da size göre. Bazı insanlar neden daha hızlı bir şekilde ve kolay bir şekilde zengin olabilirken bazı insanlar sürekli olarak geçim sorunları yaşarlar. Para yönetimi konusundaki bu büyük farkın ardında yatan sırlar neler? İşte bugünkü bu videomuzda bu soruların cevabını bulacağız. Ve keşke bunları daha önce bilseydim diyeceksiniz. Daha fazla kazanmak değil, doğru harcamak önemli. Birçok insan daha fazla kazansam her şey yoluna girer diye düşünür. Ancak mesele sadece ne kadar kazandığınız değil, kazandığınız parayı nasıl harcadığınızdır. Zengin insanlar gelirlerinin büyük bir çoğunluğunu gereksiz ve bilinmeyen yerlere harcamak yerine tasarrufa ve yatırıma yönlendirirler. Geliriniz ne kadar olursa olsun harcamalarınız gelirinizi geçiyorsa sonuç yine değişmez. Yine fakir kalırsınız. İlk adım olarak yaşam tarzınızı gelirinize göre belirlemektir ve nasıl tasarruf yapabileceğinizi bilmektir. Pasif gelir anahtardır. Bir hayal edin. Sabah uyanıyorsunuz ve hesabınıza para geliyor. Sabah uyanıyorsunuz ve hesabınıza para geliyor. Ve bu sürekli olarak tekrar ediyor. Nasıl bir duygu? İşte pasif gelir böyle bir şey. Pasif gelir bir kez kurduğunuz bir sistemin size sürekli para kazandırmasıdır. Bu gayrimenkul yatırımları, hisse yatırımları, fonlar, vadeli yatırımlar veya kitaplar veya blog yazmak gibi şeyler olabilir. Başlangıçta sistemi kurmak zor olabilir. Ancak uzun vadede size sürekli gelir kazandırdığı için bu zorluk göze alınabilir. Zengin insanlar ise zaman içerisinde bu zorlukları göğüs gererek kurdukları bu sistem sayesinde artık zaman içerisinde çalışmamaya başlayarak kazandıkları bu finansal özgürlük ve rahatlıkla daha geniş fırsatların kapılarını aralayabiliyorlar. Böylece finansal özgürlüğe ulaşırlar. Yani zenginliğiniz aslında kazandığınız parayla değil, çalışmadığınız halde size gelen parayla ölçülebilir. 3. Borç her zaman kötü değildir. Çoğu insan borç dendiğinde tedirgin olur. Ancak doğru kullanıldığında borç zenginleşmenin bir yolu olabilir. Mesela bir ev aldığınızda tüm parayı ödemek zorunda değilsiniz. Bankadan kredi alarak büyük yatırımlar yapabilirsiniz. Önemli olan borcunuzu yönetmek ve bu borcu doğru yatırımlara ve doğru yerde kullanmak. Yani borcu alıp tatile gitmek değil, borcu alıp yatırıma yönlendirmektir zenginliğe giden yol. Böylece kredi kullanarak daha büyük yatırımlar yapabilir, daha büyük gelirler elde edebilirsiniz. İşte bu paranızı büyütmek için etkili bir yoldur.
Ancak bilginizi artırmazsanız o parayı da nasıl, hangi fırsata, nereye kullanacağını bilemezsiniz. YouTube platformlarında veya diğer yerlerde size anlatılanlara yatırım yapmak size para kaybettirebilir. Çünkü sizi tanımıyorlar. Sizi tanımayan insanlardan yatırım tavsiyesi almak da size kumar gibi gelir. Yani düşeş gelirse. 4. Sosyal çevreniz önemlidir. Etrafınızdaki insanlar sizin nasıl düşündüğünüz ve nasıl davrandığınız üzerinde büyük bir etkiye sahip. Eğer etrafınızda sürekli harcama yapan insanlar varsa siz de büyük ihtimalle onların yolundan gidecek ve siz de kendinizi sürekli harcama yaparken bulacaksınız. Ancak finansal olarak başarılı olan insanlarla birlikte vakit geçirirseniz hangi fırsatların nerede olduğunu veya nerelere yatırım yapabileceğinize dahi bir fikir birliğine varabilirsiniz. En azından bir fikriniz oluşabilir. Dolayısıyla doğru çevrede olmak sizin finansal özgürlüğünüze giden önemli adım ve yollardan biri olarak görülmektedir. Eğer böyle bir ortam, böyle bir çevreniz yok ise, doğru çevrede bulunamıyorsanız en azından yanlış çevrede bulunmaktan kaçının. Siz er veya geç o doğru yolu mutlaka bulacaksınız. Ama etrafınızda yanlış insanlar varken bunu bulmanız çok daha güçtür. 5. Zenginler paralarını bankada tutmaz. Bankada para tutmak sizi zengin yapmaz. Bankayı zengin yapar. Zengin insanlar paralarını çalıştırır, yani yatırım yaparlar. Bankada bir miktar acil durumlar için para bulundurabilirsiniz. Ama geri kalanını mutlaka ama mutlaka yatırımlara yönlendirmelisiniz. Yatırım yapabilecek kadar büyük param yok diyorsanız 1 liraya dahi alabileceğiniz fonlar ve yatırımlar mevcuttur. Sadece bilgi birikiminizi artırmanıza bakar. Böylece paranız zamanla değer kazanır ve zamanınızın asıl değeri artar. 6. Gerçek zenginlik gösterişli şeylerde değildir. Zengin olmak demek lüks arabalar veya pahalı eşyalar almak anlamına gelmez. Aslında zenginliğin büyük bir kısmı gözle görülmez. Gerçekten zengin insanlar maddi varlıklarını sergilemek yerine servetlerini daha fazla yatırım yapmak için kullanırlar. Bu konuyla ilgili çok özel bir araştırma yapıyorum. Hatta yakın zamanda da zengin insanların fakir görünmesinin nedenleri adında bir video oluşturacağım. O videoyu da kaçırmamak için şimdiden abone olabilirsiniz. Ya burada ya da burada abone ol butonu olacak. Abone ol butonuna tıklayarak tüm bildirimleri açarak o videoyu da kaçırmadan izleyebilirsiniz yayınlandığı anda.
Bu kadar reklam yeter, şimdi devam edelim. Gösteriş yapmak yerine paralarını doğru değerlendirenler uzun vadede her zaman daha çok kazanırlar. Önemli olan her geçen gün bilgi birikimini bir sonraki seviyeye taşımak ve artırmaktır. Sonradan görme veya başka yollarla zengin olan insanları bu istisnalar dışında tutuyorum, şimdiden söyleyeyim. Onlar zengin değil, zenginlik bilincine dahi ulaşamamış insanlardır. 7. Kendinize yatırım yapın. Bilgi en büyük güçtür. Zengin insanların en büyük yatırımları ise kendileridir. Kendilerine yatırım yapmanın en sağlam yatırım olduğunu bilirler. Bu yüzden kitaplar okurlar, seminerlere katılırlar, kendilerini geliştirecek yeni fikirler için kendilerini o ortamın içerisine atarlar. Böylece kendilerine yatırım yaparak sürekli yeni fırsatlar kazanırlar. Pasif gelirdeki en büyük avantaj size bu zaman esnekliğini veriyor olması. Bir yerden para gelip geçiminizi sağladığınız için de bu gibi şeylere, yani kendinize yatırım yapmaya zaman ve imkan tanırlar. Ama sadece geçinmek için para kazanan ve ayı nasıl getireceğini bilemeyen bir insan için oturup kendini geliştirmek veya buraya zaman ayırmak pek mümkün görünmüyor. İşte bu nedenledir ki zaman içerisindeki fark gittikçe artar. Bunu size daha somutlaştırarak anlatabilmek için şöyle bir örnekle anlatayım. Balık avlamaya gidiyorsunuz. Önünüzde iki seçenek var. Bir olta ile balık avlamak, birden çok oltayla balık geldiğinde zili çalan oltalarla balık avlamak. Hangisiyle daha çok balık yakalama şansınız var? Oransal olarak tabii ki daha çok oltayla daha çok balık yakalayabilirsiniz. Çünkü çok fazla olta size çok daha fazla balık yakalama seçeneği sunar. Oysa tek bir olta size sadece bir olasılık verir. Yani bir oltaya balığın vurmasını beklersiniz. Bu durumda balık bir oltaya mı daha çok vurma şansı vardır, yoksa birden çok oltayla mı o balığın vurma şansını daha da artırırsınız? Tabii ki ikinci seçenek, değil mi? İşte yaşamda fırsatları artırdıkça, yani kendinizi geliştirdikçe birden çok oltayla hayata başlarsınız. Yani kendinizi her geliştirmenizle birlikte yeni bir fırsat yakalarsınız ve bu yeni fırsatı da bir olta olarak sayabilirsiniz. Böylece para kazanma olasılığınızı ve paranızı daha çok artırabilirsiniz. Yani birden çok beceriyi, yeteneği, bilgiyi artırırsanız diğerine oranla daha fazla kazanç sağlarsınız. Yani daha çok balık yakalarsınız. 8. Zamanın değerini anlayın. Zengin insanlar zamanın paradan daha değerli olduğunu bilirler. Çünkü zaman sınırlı bir kaynaktır. Zamanınızı doğru kullanarak zenginleşme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Çalıştığınız saatler sınırlıdır. Yaşadığınız saatler sınırlıdır. Çalışabileceğiniz saatler sınırlıdır. Ama Pasif gelir elde etmek zamandan bağımsız olan bir şeydir. Böylece zamanınızı harcamadan kazancınızı sağlayabilirsiniz. İşte bu nedenledir ki zengin insanlar zamanlarını en verimli şekilde kullanan insanlardır. Hatta bunun için telefonları bile açmak yerine onun için birilerini tutmaya yeğlerler. Çünkü asıl değerin para değil zaman olduğunu bilirler. Başkalarının zamanlarından yararlanarak kendi zamanlarının değerini korur ve daha çok kazanç elde ederler. 9. Varlık ve yükümlülük arasındaki farkı anlayın. Zengin insanlar varlıkların değer kazandığını, yükümlülüklerin ise değer kaybettiğini bilirler. Paranız nereye gittiğini doğru analiz ederek varlık biriktirmek uzun vadede size daha fazla kazanç sağlayacaktır. İşte bunun için şunu düşünmeniz gerekiyor. Para harcayacağınız yer varlık mı, yükümlülük mü? Yani araba almam gerekiyor dediğiniz anda araba varlık mı, yükümlülük mü? Öncelikle bunu tespit etmeniz gerekiyor. Aldığınız araba size para kazandırmıyorsa, zaman kazandırmıyorsa ve giderinizi azaltmıyorsa bu bir yükümlülüktür. Çünkü o arabaya sürekli para vereceksiniz ama size kazanç getirmiyor. Ancak o arabayı aldınız, iş tasarrufu sağladınız, iş yerine daha fazla gittiniz ve daha fazla gittiğiniz için de daha fazla para kazanmaya başladınız. Veya daha fazla iş alabildiniz. Eğer bunları size sağladıysa, yani size para kazandırdıysa o zaman bu araba varlıktır. İşte bu nedenledir ki daha lüks arabalara binebilirsiniz. Ancak mesela yine aynı şekilde ev almak. Ev almak eğer içine yerleşip kiradan kurtulacaksanız veya size kira getirecekse o zaman bu durumda bu ev varlıktır. Yani size para kazandırandır. Ancak bu evi aldınız, öyle durdu. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ve onun vergilerini veya işte sigortalarını falan ödüyorsunuz sadece. İşte bu durumda o ev yükümlülüktür. Yani size hiçbir şey kazandırmaz. Zaman içerisinde bu ikisi de sizin bütçenizden paranızı çekecektir. İşte varlık ile yükümlülük arasındaki tercihinizi yapmanız gerekiyor. Yani para harcadığınız yer varlık mı, yükümlülük mü? Bunun tespitini doğru yapın. İşte para yönetimi ve zenginlik konusunda bu 9 tutum zenginleri nasıl düşündüğünü ve nasıl davrandığını bize gösterir. Zenginlik bir davranış biçimi değil, bir düşünce biçimidir. Yani zengin olmaya önce düşüncenizde başlamanız gerekiyor. Düşüncenizi zenginleştirirseniz yaşamınıza da o yansıyacaktır. Emin olabilirsiniz. Ama buradaki bu bilgileri öğrenmek yetmez. Eminim bu bilgileri birçok yerde duydunuz. Ama bu bilgilerin çoğu sadece burada kalır. İşte burada kalırsa, başlanmazsa o zaman her daim kendinizi video izlerken bulursunuz. Unutmayın, zaman akıp gidiyor. Bunun bir sınırı var.
ve hayatımızın da. O yüzdendir ki bunları uygulamak son derece önemli. Hayatınızda bu yöntemleri uygulayabilmek için şu kıstası kendinize yer edinin. Sadece yap ve küçük adımlarla başla. Her şey bir anda olsun bitsin istiyorsanız bu size yarardan çok zarar getirecektir. Küçük adımların büyük güçlerini keşfetme zamanı geldi. Bu nedenledir ki basit ama etkili bir bilgiye sahip olmak kadar o basit bilgiyi küçük adımlara ayırarak uygulamayı bilmek o bilgiden daha önemli. Evet, umarım bu video size katkı sağlamıştır. Eğer öyle düşünüyorsanız hemen beğenme butonuna basabilirsiniz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.